Şu anda yüz doksan üç takipçim vardı. yüz doksan altı takipçi oldu. Bu ne hız diyenler. Bu ne hız? Kimler takip ediyor beni? iki yüz olmama çok az kalmış. dört takipçi. Abi bunlar nereden geliyor anasını? Oha bırakıyorum. Anlamadım gitti. Şu anda yeni attığım intro on yedi izlendi. on yedi bin diyeceklerinizi biliyordum. on yedi bin tabii ki de değil. on yedi izlendi. Ama daha şimdi attım on altı takipçi, hadi yenilen, hadi hadi. yüz on gizlediğim video varmış, bu ne? Ben böyle video atmadım ki. Ne zaman? beş on beş. Ben sana çok çirkinmişim o videoda. Abi bu güzelmiş ama. Çıkıyorum giriyorum yenilensin diye. Çok hızlı büyüyoruz ya. Ha Minecraft'a gir. Lan Minecraft'a girme. Ne zamandır girmemişiz. Ee, uygulamalarda girdim gözükmesin ya, biz oynamıyoruz Minecraft. yedi aydır girmiyorum, girmesene lan Minecraft'a ya. Tamam bakıyorum hadi. Hadi iki yüz takipçi hadi. <laughs> iki yüz on bir takipçi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Daha çok artacak mıyız bakayım.
Parfüm beş bin dolar, güzel kokar. Parfüme beş bin doları diyen gerizekalı.
Bakayım daha fazla artacak mıyız? Ay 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 ay. Oğlum çok hızlı büyüyor la. Yani bilmiyorum. iki yüz on çıkmış biri takipten, Allah belanı versin senin. Lan amına koyayım, takipten çıkmayın. iki yüz dokuz oldu. Allah abi böyle bir şey yok şu. Yani şu şunu paylaştım diye öyle bir hızlı artıyorum ki şu an. R G M yenge intro.
Sen kimsin acaba?
Oh my God!
Abi kaldım bitirmedim.
Sen kimsin?
Ah! Lan oğlum işte gerçek Remzi gel bu ya. La her attığım video ya dört like'lanıyor ya beş, on, on falan dört falan izleniyor. O iki yüz on takip, öyle bir takipçi. Oha yani. Sıçayım kafanıza. Ne yapıyorsunuz abi? iki yüz altıya düştük. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Tamam, ben burada videoyu kapatıyorum da abi. Lan böyle bir şey var başta. Bak. Artık ben ünlüyüm kardeşim. Herkesten çıkacağım takipçilikten. Bir, bir takipçim kalacak. Bir takip. O da kimi takip edeceğim? Merak edenler var mı? Kendime. <laughs> Kimseyi takip etmeyeceğim. Ünlüyüm artık. Sıfır kişi takip ediyorum. Abi. Hadi videoyu kapatayım, görüşürüz.